Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle iki bin yirmi bir yılında sevgili balık iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında tabii ki sevgili balık burçlarının hayatında neler cereyan edecek, neler yaşayacaklar, kahve falı bakacağım, tarotum, melek kartım derken karşınızdan şöyle çekip gideceğim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot. Taş falı nedir? Kaderinize bakılıyor taş falıyla, tıpkı yıldızname gibi sevgili arkadaşlarım. Örneğin iki bin yirmi bir yılında hayatınızda ne cereyan edecek? Daha çok ne yaşayacaksınız? Burada kaderinize bakılıyor. Hangisini dilerseniz sevgili arkadaşlarım hiç fark etmez. Benden özel açılım isteyen sevgili arkadaşlarım videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler. Sizleri seviyorum sevgili balık burçları, benim güzel kalpli balıklarım. Bunlar tabii genel yorum. Evet, en net açılım kişiye özel açılım. Hmm, tertemiz çıkmış, çok güzel. Evet, sizler nazarı atlatmışsınız. Geçmişin nazarı geçmişte kalmış. Nazarı atlatmışsınız, sıkıntıları atlatmışsınız, atlatacaksınız da aşk hayatınız güzel gidecek sizin. Ocak ayı içerisinde sevgili balıklar, aşk hayatınızda ağırlık var burada. Nazarı atlatmışsınız ama tekrar nazar çekiyorsunuz kendinize. Çünkü balık burçları alımlı çalımlılardır. Bayanları özellikle çok alımlı çalımlılardır. İster istemez dikkat çekiyorsunuz. Bununla alakalı da kem göz, nazar, olumsuzluk, negatif elektrik, ağırlık ne varsa çekiyorsunuz kendinize. Tabii farkında olmadan onu da atacaksınız inşallah. Okuyun, üfleyin kendinize. Kimse kimseyi okumuyor. Okuyun, üfleyin. Üstüne bir bardak şeffaf su içtiğiniz takdirde tertemiz o negatif elektriği atarsınız. Ya Allah, Bismillah diyerek tamamdır, attınız demektir. Sevgili balık burçları, benim güzel kalpli balıklarım, güzel balıklarım benim. Balığa da balık çıkmış. Balık, üç tane balığınız var. Ocak ayı içerisinde güzel, kısmetler yerinde sevgili balıklar, şans yerinde, enerjiler güzel, güzel enerjilerdesiniz. En azından bazılarınız biraz ağlar bir vaziyette çıkmış burada aşk hayatıyla alakalı. Aşk hayatınızda azınlık ama çok değil. üç, yani yüzde otuzu az. Biraz sıkıntılı aşk hayatıyla alakalı. Yollarınız tertemiz çıkmış. İş hayatı olabilir, aşk hayatınızla alakalı olabilir, toplantılar olabilir, iş görüşmeleri olabilir, davetler olabilir sevgili arkadaşlarım.
Yolculuklara gidiyorsunuz, gittiğiniz gibi de dönüyorsunuz. Tertemiz, sıkıntısız gidiyorsunuz, sıkıntısız döneceksiniz. Yollarınız tertemiz çıkmış, beklentileriniz karşılanacak sizin. Haber, beklediğiniz haberleri alacaksınız. Olumlu ya da olumsuz. Çünkü genel olduğu için ister istemez yüzde yüz olumlu olacak diyemeyiz. Olumlu ya da olumsuz beklediğiniz haberleri alacaksınız. Belki iş başvurusu yapmış olabilirsiniz veya aşk hayatıyla alakalı beklediğiniz haberler vardır. Alacaksın haberleri, merak etme. Haberleri alacaksın. Adında G harfi olanlar, M harfi, L harfi olanlar, S harfi olanlar, evet, E harfi olanlar, sıkıntıları bayağı bir atmışsınız. Tam yukarıya doğru çıkacağım derken başınıza yılan çökmüş. Düşmanlara da dikkat edin. Düşmanlarınız var, kıskanan düşmanlarınız var sevgili bu harftekiler. O harftekiler, evet sevgili arkadaşlarım. Aylık bütçenize bakıldığında aylık bütçeniz iyi, fena değil. O da yüzde elli yüzde elli veriyor genel olduğu için. Ayağımızı yorgana göre uzattığımız takdirde sıkıntı olmayacaktır. Sağlığa bakıldığında sağlığınız fena değil. Bazılarınız yine yatay bir vaziyette çıkmış burada sevgili balıklar. Çok fazla bir şekilde çıkmamış zaten. Yatay bir vaziyette çıkmışsınız ama onun dışında iyi, fena değil. Koronadan dolayı biraz kısıtlı, tutuklu hissedebiliriz kendimizi. Maskeydi, mesafeydi, hijyendi derken artık bazı balıklar psikolojikmen yılların yorgunluğu var balıkların üstünde. Yılların, yıllardır çektim, çektim, çektim. Artık olumsuzluklar birikti der gibi sanki böyle yılların bir yorgunluğu var üstünüzde. O yorgunlukları, o stresi, sıkıntıyı üstünüzden atmanız lazım. İş hayatınız fena değil. İyi harfleriniz dikey bir vaziyete doğru yol almış bir vaziyette. Barışlarınız çıkmış. Güzel, çok güzel barışlarınız var. Küslerde barışlar var. Ortak nokta anlaşmalarınız çok çıkmış. Ortak nokta anlaşmalarınız var. Çok fazla ayrılık çıkmamış sizde. Tam tersi barışlar çıkmış sevgili balıklar. Barışa doğru gidiyorsunuz. Güzel dev bir balığınız var. Balığın balığı ve ardından şans var. Mahkemeleriniz olabilir, tazminat alabilirsiniz, nafaka alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hiç beklemediğiniz yerlerden miras kalabilir. Aile büyüklerinizden, akrabalarınızdan, hiç beklemediğiniz yerde şans oyunlarını deneyin. Şansınız var. Şans, şans da balığa dönüştü. Şans da balığa dönüşmüş bir vaziyette maddiyatla alakalı hayaliniz gerçekleşecek sevgili balıklar. iki bin yirmi bir yılı size de iyi gelecek. Hayaliniz gerçekleşecek. Yani şöyle söyleyeyim, bir yüzde on sekiz yirmi civarının hayali gerçekleşiyor. Üstünüzdeki toz bulutlarını aralamış bir vaziyettesiniz. Üstünüzdeki kara bulutlar gidiyor. Aile içi sıkıntıları dağıtacaksınız, atacaksınız. İç, içsel sıkıntılarınız gidecek. Beklentileriniz karşılanacak. Sizin de küçük kelebekleriniz çıkmış.
Gecikmiş mutluluğu, gecikmiş mutluluklarınız var. Gecikmiş mutluluğunu alacak olan balıklar var. Sevgili balık burçları, gecikmiş mutluluğunuz var. Küçük büyük hiç fark etmez. Mutluluk mutluluktur. Şans oyunlarını deneyin derim. Her şeye rağmen burada küp boşuna çıkmamış, balık şeklinde toplu halde elinize bir şeyler geçebilir. Bu da sizi zirveye getirecek, zirveye taşıyacak, gayrimenkul artışınız olacak. iki bin yirmi bir yılı içerisinde adında F harfi, S harfi, L harfi, M harfi, E harfi, A harfi olanlar iyi, güzel yere doğru gideceksiniz. Kısmetlisiniz. Biraz kısmetlerinize gölge düşürmek isteyenler olabilir. Biraz sıkıntılı çıktı bazı kısmetleriniz. Onlara karşı da dikkatli olursanız her şeye aldanmayın. Her duyduğunuza inanmayın. İçinizde dökmeyin. Biraz seçici olursanız sıkıntılarınız gidecek sizin. Murada ereceksiniz. Seçici olmanız lazım. Öyle her şeye balıklama atlamayın. Seçici olun. Seçici olduğunuz takdirde sıkıntılar gidecek sizden sevgili balık burçları ve bununla beraberinde ne, ne oluyor? Hani murada doğru gideceksiniz. Biraz seçici olursanız, fazla da içinizi dökmeyin yolunuza çıkanlara. Evet, iş hayatıyla alakalı ikilemde olanlar var, korku içinde olanlar var. Atlatacaksın güzel kardeşim, atlatacaksın. Çok fırsatlar yakalayacaksın. O fırsatları da iyi değerlendirerek ne olacak? Atlatacaksın. Kayıplardan kurtulacaksın. Tamam, hadi bakalım. Aşk hayatında da çok uzanmalar var. Çok bir şeyler uzanacak size. Kupalar uzanacak. Ya eski partnerlerinizden platonik olabilirsiniz. Yalnız, dul, bekar hiç fark etmiyor. Evli olabilirsin. Eşinle kırgınlık vardır aranızda. Barışlarınız var sevgili arkadaşlarım. Ayrılık yok, barış var sizde. Ayrılık çok fazla çıkmamış. Barışlar var. Ardından yenilenmeye doğru gidiyorsunuz ve teselli bulacaksınız. Mutluluğun tesellisini bulacaksınız sevgili balık burçları. Ocak ayı içerisinde sağlığınıza bakıldığında sağlıkta bandajlardan sıyrılmanız lazım. Akım yerinde acemi şansına takılmamak için akım yerinde takılmayın da acemi şansına. Sağlığınızla alakalı bandajlardan sıyrılmanız lazım. Sigara, alkol gibi ne kullanıyorsanız bunlardan kurtulmanız lazım sevgili arkadaşlarım. Bandajlardan sıyrılın, korkuları atın, sıkıntıları atın. Ne rahatsızlığınız var ise doktora başvurduğunuz takdirde hak ettiğinizi alacaksınız. Sağlığınızla alakalı hak ettiğinizi alacaksınız. Sürprizler geliyor. Güçlü enerjilerde olacaksınız.
Daha ne olsun? Bununla alakalı melekler şükret diyor balık burçlarına. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler hayatına akacakmış. Sevgili balık burçları, fırsatlar yakalıyorsun, teselli bulacaksın, hak ettiğini alacaksın. Daha ne olsun? Efendim bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Sizleri özel açılıma davet ediyorum sevgili izleyenlerim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan özel açılım isteyenler bana ulaşabilirler. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.